Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Eren. Bugün sizlerle Forza Horizon beşin son bölümündeyiz. Ding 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 ding. Ziller çalınsın. İşte artık bir şeyler yapılsın. Zaman Forza Horizon beşi bitirme zamanıdır. Tabii şey, oyun bize sunduğu yarışları bitirme. Yarışları, hikayeleri, her şeyi bitirdik. Colossus. En büyük yarış. Kocaman Colossus. Hayır, Valhalla konsepti istemiyorum. Bence hak etti. Daha önce de söylemiştim zaten. Nerede o araba? Evet. Evet bebeğim. İşte böyle. Mercedes A M G One zamanı. One One. A M G One. Biraz boğazım, boğazım ağrımaya başladı sürekli konuşa konuşa. Yapacak bir şey yok. Geçen bölüm <laughs> tek bölüm, tek, tek yarış. Yarışta da sürekli konuştuğum için o yüzden boğazım ağrıyor. Olsun.
This is a Colossus, the biggest road race we've ever made. Are you ready?
Ya hazır olmaz mıyım? Yolla gelsin. Dönüşlerinde sıkıntı yaşadık. Niye öyle? Ön tarafa yetişiyoruz. Tamam, güzel. Bu güzel bir şey. Oo, o dönüşü göremedim. Çok iyi. Ah, ah yetişemedim. Önemli değil zaten. Ha bak bu yarış, aa bu yarış hemen bitecek ya. Daha şimdiden yüzde altı olduysa bu yarış biter. Batu Bozkan gel buraya. Geçeceğim seni.
Eyvah eyvah, arkamdaki hangi arabaysa, hangi arabaysa <laughs> hızlanması benden daha iyi bir tık. Ama yani hala geçemedik önümüzde. Aa, drift, aa, bunu ben drift attığını unuttum ki. İşte böyle. Güzel güzel, işte böyle oğlum. Hadi oğlum yürü. Kontrol bizde artık. Duvara çarpmamak gerekiyor ya. Duvara çarpınca çok yavaşlıyorsun ama yani bu oyunda. Niye böyle ya? Ve niye dönmüyor? Bu dönüyordu bu araba. Bir şey olmuş bu arabaya. Aa. Hayır, geçemeyeceksin. Geçemeyeceksin. Of, bir tane araba hız arkadan fena bir şekilde geliyor, onu gördüm. Şu an üçüncü sırada olması lazım. Önemli değil, arkamda tutarım da zorlar bizi.
Geliyor. Vallahi Zembo geliyor. Zembo geliyor. Eyvah eyvah. Dön işte, dönemedi ya. Şehre giriyoruz. Hemen arkamda. Ama bir dakika oradan. Baksana. Bak yine aynısı oldu. Ya yeter artık. Niye sen takla atıyorsun ya? Şehre girince tabii oyun öldü şu anda. F P S yerlerde. Güzel. Aradaki farkı biraz açtık böylece. Bu yolu hatırlıyorum ben. Toprak yarışında da vardı değil mi bu yol? Evet. Galiba. Yok bu o değil, tamam. Yolları karıştırdım. Çok sert. Çok sert. Ya oğlum kayacağın yerde kaymıyorsun. Kaymaman gereken yerde kayıyorsun sen de. Ben ne yapayım ya? Gaz verirken kesinlikle dönmüyor araba ya. O, o, modif, o modifikasyonu bu araba yapmamam lazımdı. Aldım say işte. Aldım say. Aldım say.
Çok iyiyiz burada, çok iyi ama Zenbo'nun avantajı işte düz yolda kapatacak bizi. Siz nasıl bu kadar iyi döndünüz ya? Yavaş. Arkadan gömdü bir tane bana. Bazı yerlerde tereddüt ediyorum. Bazı yerlerde basıyorum, olmuyor işte yani. Mesela bak burası çok dikmiş yani. Çok çok şey. Derin bir dönüş burası. Burada öyle şey dön dönemezsin, hızlı dönemezsin yani orada. Çarpmadan dön işte ya. Ulan kurtar bir şey. Bir zaman bir kere de kurtar ya. Zembo geride kalmış. Lambo yine arkamda. Şöyle bir ümitlendireyim onu. Ama geçemeyecek tabii ki. Oo, hepsi arka arkaya, hadi bakalım. Yarış yeniden başlıyor bu sefer ama biz birinciyiz. Bak işte böyle. İşte böyle. Çarpmadan dönmemiz gerekiyor oraya ya. Oyun kasıyor. <sighs> F P S'e bakacağım diye gittik.
Ya bir de mesela deminki yaptığım dönüşte full gaz verseydim daha çok kayardı ama ben böyle şey azdan böyle şey nasıl anlatabilirim? Tam gaz vermedim de hemen böyle yavaştan verdim gazı. Mesela burada yaptığım gibi yine aynı şekilde. Yavaştan veriyorsun, sonradan hızlanıyorsun. Sonradan fullüyorsun gazı. Lambo çıldırdı. Batı Bozkan çıldırdı. Ama geçemeyecek beni, izin vermem. Çok güzel gidiyorduk ya. Ne olur biraz daha az gaza bassam ne olur. Kasma oyun, kasma. Bak gördün mü? Sen de taşıdın işte. Ya ben öyle zorlarken ne oldu? Kendisi bitti. Ben biraz daha şöyle şey gidiş sandım da dönüşmüş direkt. Ama hala ikincilikte kalmaya başarmış. Tebrikler. Çok iyi. Oraya çarpmasan. Oraya çarpmasan. Köprüdeyiz. Kasma, kasma, kasma oyun. Kasma bak, şu an çok önemli yerlerdeyiz. Kasma.
Arkaya bakıyordum o sırada. Çok güzel. Az kaldı. Yüz, yarışın yüz yetmiş beş tamamlandı şu anda. Ulan tam basmadım frene. Hayır. Önce fren sonra dönüş. Hala yetmedi. O kadardan da döner dedim. Dönmedi. Çok iyi gidiyoruz. Çok az kaldı. Bu arada evet tam bir videolukmuş yani bu, bu yarışta. Arkaya bakacağım diye gittim yine ya. Bir de şurada niye kaydı mesela? Orayı çok güzel döndük de. Aa niye almadım? Manyağa bak. O çarpma olmasın. Bak zaten taşlara girdim orada. Kasma evladım. Kasma evladım. Tamam yeter artık. Nereye gidiyorsun?
Güzel. Orada yola tutundu, güzel. Aldım sayede, çok güzel. Yarış bitmek üzere. Çok çekişmeli bir yarıştı. Önce Lambo zorladı bizi. Sonra Zenvo zorladı. Sonra tekrardan Lambo ile başa baş götürdük fakat bu yarışın bir birincisi var. O da biziz. İşte böyle. Tüm yarışların mutlak galibiyiz. Muah. Hepsi bir anda şey giriyor ya, dip dibe öyle.
What a win! Not bad, superstar. You can come and race with me anytime.
Güzel. Aa güzel, bunu da verdi. Hadi Valhalla konsept olan. Bakalım oyunda başka yapabileceğimiz şey kalmış mı? Kalmadı herhalde, bana bir achievement vermesi lazım ama vermedi. Mükafatlarımız var. Colossus kazan. Evleri satın alma var tabii ki. Onları da yapacağız. Bir tane daha vardı bir şey. Bu mu? Güzel. Bunlar var daha. Onları yapacağım hepsini ben. Ben kendim yapacağım onları. Şöyle bir haritaya da bakalım yap, yapacağımız başka hiçbir şey kalmış mı diye. Yani yeni dediğinde sadece bu bir bu çıkıyor, bu mevsimlik. Önemli değil. Bir de bunlar çıkıyorsa tamam. Bu kaç? Bir buçuk. Bu kaç? beş milyon olması değil mi? yedi, bu yedi yüz bin. beş milyon işte. <laughs> O yüzden.
O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Videoda benim kanala, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Forza Horizon beş serisinden bu kadar. Eğer ki Forza Horizon beşin devamının eleyici şeklinde gelmesini istiyorsanız lütfen daha önce çektiğim, çekmiş olduğum eleyici bölümüne gidip like atın. Ona göre devamını çekeceğim. Haberiniz olsun. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Oyun bu kadar. Yani daha fazla oyunda aktivite var mı? Arkadaşlarınız tabii ki var fakat tek başına yani bireysel olarak yapılabilecek aktiviteler bu kadar. Tabii sezonluk aktiviteler geliyor. Onları ben kendim yaparım. Yani onları tekrardan video çekmeye falan gerek yok. Özetlemek gerekirse güzel bir seriydi. Geri geldi, çok sinirlendim. Çünkü oyunun maalesef kontrolleri falan yani biraz zor. Ama genel olarak eğlendim mi? Eğlendim. Sonuna kadar götürmek ve bitirmek de istedim. Bu yüzden güzel bir seriydi yani. Böyle acısıyla tatlısıyla bitirdiğimiz fena olmayan bir seriydi diye. Fena olmayan, evet. Tabii ki bir God of War bir şey değil ama yani yine de olsun, güzel, ya da bir Witcher üç. Ben zevk aldım. Umarım sizler de bu seride benimle birlikte izleyip zevk almışsınızdır. Ee, ve ben de sizlere güzel anlar yaşatabilmişimdir en azından bu seriyi izlerken. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Videoda benim kanal, kanala abone olmayı unutmayın. Farklı serilerine devam edeceğiz. Daha kanalımızda bir sürü seri var, bakabilirsiniz. Bir sürü oyun bitirdik, bir sürü oyun bitirmeye devam edeceğiz. Bir sürü oyun da bitireceğiz. Haberiniz olsun. O zaman diğer serilerde görüşmek üzere. Tabii ki eğer ki eleyicinin devamının gelmesini istiyorsanız da eleyiciye devam edeceğiz. Görüşürüz, bay bay.